Geldim işte. Sülfür inceldi ve en yorgun yerinden kırıldı ayna. Tenhaydı düşlerim, geceydi, çıkıp geldim işte. Su ve ateş, bir de gülünç yalnızlığım var sana getirebildiğim. Kokularını yitirmişti çünkü güller. Suyu dinle, ateşi yak, özledim demek bu. Parasız yatılı hüzünlerden ne kalır geriye? Biraz Tamil, biraz Türküz ayıptır söylemesi. İntiharsa günahtır, külliyen yasak bilirsin. Pısırık bir ihtilal gibi getirdim sana bunları. Bir de belleğim, başıma bela, hazin ve komik üstelik. Hatırla eskiyen meydan saatini, çocukluğundur. Tayyare pulları getirdim sana, evden kaçışlarımı. İstersen yok say bunları, tesbih de yapabilirsin. Beni vur saatin altında, seni seviyorumdur bu. Şiir yazan bir adamın fotoğrafı var yanımda. Kendini ölümlü sanıyor, onu getirdim, ganimettir. Büyüdü büyülenerek, taşlayarak kovdu kabilesi onu. Suyun öte yakasında yaşadı, Sisyphos dediler adına. Sülfür inceldi ve en yorgun yerinden kırıldı ayna. Ayna pusluydu bunca yıl nice sır taşımaktan. Kırılmanın sesini duydum ve onu getirdim sana. Unutulmaya geldim işte, onarılmaya değil. Kov beni kabilenden ama bekliyorum demek bu.